Evet arkadaşlar, bugün sizlere sırasıyla meşe mantarını aşama aşama tarif edeceğim. Bu gördüklerinizin hepsi de meşe mantarı ve aynı mantar. Bakın görüyorsunuz. İlk önce ilk aşamasından başlayalım. Meşe mantarı ilk çıktığında böyle top halinde olur. Şöyle yaklaştırdığım zaman tam kenarında tırtıl tırtıl kısım vardır. Tarak şeklinde. Top şeklinde olur. Sapı da böyle şekilde uzun olur. Bu meşe mantarı. Yapısı da meşe mantarının rengine benziyor. Şu biraz daha büyümüş hali. Bakın içi de bu şekilde olur. İçi böyle yaprak yaprak olur. Etlidir. Bu şekilde göstereyim. Sonra gelelim. Şu açmış halidir. Düzdür. Düz bir şekilde durur bu. Yani meşe mantarı toplayan olmayıp büyümeye el verdiği zaman bu şekilde büyülür. Zaten yanı da bu şekilde yanındaki çizgilerden açılarak patlamaya başlar. Görüyorsunuz tırtırları. İçi şu şekildedir. Et gibi ve çok kaygan bir yüzeyi vardır. Krem gibi, bakın görüyorsunuz. Kayıp gidiyor. Üstü sanki böyle yağlı gibi. Şu da aynı şekilde bu mantarın daha top hali, açmamış hali. Şu da görüyorsunuz sırasıyla. Şunu gösterelim. Bunlar da meşe mantarının daha ilk çıkıp süt hali diyelim. Meşe mantarı ilk çıktığında üstünde beyaz bir zar şeklinde aynı yumurtadaki gibi koruyucu bir katman vardır. Toprağın yüzüne çıktıktan sonra o katmandan ayrılmaya başlar. O katmandan ayrıldıktan sonra bu renge ulaşmaya başlar. Bu kahverengileşmeye başlar. İlk çıktığı süt hali beyazdır. Şöyle gösterelim bunları da. Bunun ikisi zaten sırasıyla baktığınız zaman renklerin değişimini göreceksiniz. Tamamen o zar gibi kabuktan ayrılıp güneşle temasa başladıktan sonra aynen böyle meşe mantarının yaprak rengini almaya başlar. Ve yaprakların arasında aynı renkte olduğu için görmeden geçebilme şansınız çok. Görüyorsunuz. Ve meşe mantarı diğer mantarlardan pişmesi daha kolay ve kısadır. Çabuk sürede pişer. Ve çok lezzetli bir mantardır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.